bin dokuz yüz kırk yedi yılında Avusturya'da sürgün bir Kırım Tatar ailesinin çocuğu olarak doğan İlber Ortaylı, çocukluğunu tarih ve siyasetle yoğrulan bir dünyada geçirdi. Ailesi, Stalin döneminin zulmünden kaçmıştı. Bu da Ortaylı'nın tarih bilincinin temellerini atan en büyük etkendi. Ortaylı, ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndükten sonra eğitim hayatına Ankara'da başladı. Ortaokul ve liseyi Ankara Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Bu dönemde dil öğrenmeye ve tarih araştırmalarına olan ilgisi daha da derinleşti. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde eğitim aldı. Osmanlı tarihi üzerine yoğunlaşan bu süreç, Ortaylı'nın tarih bilinciyle daha güçlü bir şekilde buluşmasını sağladı. Ancak onun kariyerine yön veren asıl isim Halil İnalcık oldu. Ortaylı, Chicago Üniversitesi'nde Halil İnalcık'ın danışmanlığında yüksek lisans yaptı. Osmanlı'nın hukuk sistemi ve diplomatik yapısı üzerine derinlemesine araştırmalar yaptı. Bu eğitim, dünya tarihine bakış açısını genişletirken, Ortaylı'nın akademik yolculuğunda yeni bir dönemin kapılarını açtı. Doktorasını Ankara Üniversitesi'nde yaptı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında profesörlük unvanını kazandı. İstanbul Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi gibi saygın kurumlarda dersler vererek akademik camiada derin izler bıraktı. İlber Ortaylı, tarihin sadece akademik çevrelerle sınırlı kalmaması gerektiğini savunan bir akademisyendi. Televizyon programları ve halk konferanslarıyla tarihi geniş kitlelere sevdirdi. Mizahi ve sade üslubu onu halkın gözünde tarihin eğlenceli yüzü olarak tanınır kıldı. Ortaylı'nın Osmanlı İmparatorluğu'nun on dokuzuncu yüzyıldaki reformları ve sosyal yapısı üzerine yaptığı araştırmalar akademik dünyada büyük yankı uyandırdı. İmparatorluğun En Uzun Yüzyılı adlı eseri, Osmanlı'nın çöküş sürecini derinlemesine analiz eden başyapıtlarından biri oldu. Ancak İlber Ortaylı sadece başarılarıyla değil, zaman zaman sert üslubu ve eleştirileriyle de dikkat çekti. Özellikle eğitim sistemi ve öğretmenlere yönelik eleştirileri zaman zaman tartışma yarattı. iki bin beşten iki bin on iki yılları arasında Topkapı Sarayı Müzesi'nin müdürlüğünü yaparken, müze yönetimi ve sergileme biçimleri üzerine aldığı bazı kararlar eleştirildi. Ancak müze ziyaretçi sayısındaki büyük artış onun yönetim becerilerini gösterdi. İlber Ortaylı sadece akademik çevrelerde değil, popüler kültürde de kendine yer buldu. Televizyon programları, sosyal medya paylaşımları ve kitapları Ortaylı'yı geniş bir kitlenin sevdiği bir figür haline getirdi. İşte kitapları. Ortaylı'nın en çok bilinen eserlerinden biri olan İmparatorluğun En Uzun Yüzyılı, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş sürecini ve on dokuzuncu yüzyıldaki reform çabalarını ele alır. Osmanlı'nın iç ve dış politikalarını derinlemesine inceleyen bu eser, tarihseverler için başvuru kaynağıdır.
Osmanlı'yı yeniden keşfetmek, Osmanlı toplum yapısını, hukuk sistemini ve devlet idaresini sade bir dille anlatan popüler bir eserdir. Ortaylı, bu kitapta Osmanlı'nın karmaşık yapısını anlaşılır bir dille okuyuculara sunar. Türkiye'nin yakın tarihi, Cumhuriyet dönemi ve modern Türkiye üzerine geniş bir perspektif sunan önemli bir eserdir. Ortaylı, bu kitapta Cumhuriyet'in kuruluş döneminden günümüze kadar olan siyasi, sosyal ve kültürel gelişmeleri analiz eder. Tarihimiz ve Biz, Türk toplumunun tarih bilinci, kültürel değerleri ve Osmanlı mirası üzerine kaleme alınmış derinlemesine bir incelemedir. Bu kitap, Ortaylı'nın geniş tarih bilgisiyle topluma ışık tuttuğu eserlerinden biridir. Bu kitap, Osmanlı İmparatorluğu'nun çok kültürlü yapısı ve imparatorluğun geniş coğrafyasında sağladığı barış düzenini ele alır. Ortaylı, Osmanlı barışını modern dünyanın sorunlarıyla karşılaştırarak tarihsel bir perspektif sunar. Ortaylı, entelektüel birikimi, halkla kurduğu güçlü bağ ve mizahi üslubuyla Türkiye'nin en saygın tarihçileri arasında yer aldı. Akademik çalışmaları ve halka tarihi sevdirme misyonuyla tarih bilincine büyük katkı sağladı.